Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çanta çanta dolu futbol kartlarına bakacağız. Belki zamanım yetmezse maalesef ki böleceğim. Ama devamında her yani duruma göre bir gün çekeriz arkadaşlar. Bir sürü kart var burada, bir sürü. Aa, arkadaşlar şimdi ilk önce bir şey elli iki şarj bakalım yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Daha bu birinci oldu.
Şimdi çok heyecanlıyım. İlk önce şundan başlayalım. Mauro Icardi. Bir de bu var. Bu var arkadaşlar. Galatasaray'dan oyuncu. Bu. Bu.
yüz yirmi lira.
Bu.
yirmi beş metreküp yüz yirmi T L ne demek?
Bir dakika lan.
O da zam gelirse zam gelirse zaten o elli liraya mesela.
Oha! Arkadaşlar ben Bursaspor'un kartı yoktur sanıyordum. Ben de Bursaspor'un kartı çıktı.
Tam yüz yirmi olmasın fark etmiyor.
<laughs> Kartı varmış. Pedri.
yirmi beş metreküp.
Bu var. Bu ne lan?
Sadece şu ocağın için.
Bir dakika. Hı. Yine de ikinci Galatasaray'da Mauro Icardi'miz. Dur bir dakika. Neyse boşver. Şimdi de var.
yüzde yirmi beş mi ödeyeceğim demiyor. yirmi beş metreküp ödeyeceğim diyor.
Durun arkadaşlar.
Metreküp yüz yirmi T L. Yarın zam yapsa
Oha. Oh.
o yirmi beş metreküp bu sefer
Arkadaşlar yine bu çıktı.
biraz geri zekalı insanlar bunu inanıyor.
Bu. Yine Pedri. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. O videolar çok izlenmiyor. Az önce baktım. Ya ne yirmi iki, on dokuz falan. Çok az kişi izliyor. Ben de bu sefer üzülüyorum. Artık valla izlemiyorsunuz. Aa, bak iz... Dur konuşamadım. Bak artık izlemezseniz, like atmazsanız, abone olmazsanız kanalı siliyorum arkadaşlar. Anca rüyanızda görürsünüz beni artık. Bu var. Bu. Bu.
Bu. Bu. Aa, bu ne? Arkadaşlar şu adama bakın ya. Ne kadar zayıf böyle değişik ya. Şuna bak be. Bu. Oh. Bu ne? Bu. Ya bir efsaneler yok mu ya? Durun bir dakika size. Bu ne? Bunun adı neymiş? Bu. Durun iki dakika. Arkadaşlar bu yüzlük. Ters mi gözüküyor size? Bir dakika lan. Size ters gözüküyor. Yüz arkadaşlar. Yüzlük. Bir dakika lan. Durun arkadaşlar. Bir güzel bir futbolcu çıkarsa onu şey yapacağım. Derim çıktı. Ronaldinho. Ara bir sürü kart var lan. Biraz da bugün aldım. Birazını bugün aldım. Bir dakika arkadaşlar. Birinci Ronaldo. İkinci Ronaldo. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olan ve like atan ve çok izleyene bu futbol kartından vereceğim. Bundan. Ya da bundan vermem de bir dakika bir arayayım. Dur hatta. Arkadaşlar bu arada Ronaldo. Başka bir tane daha. Neyi vereceğimi biliyorum ben. Maradona. Maradona'yı Maradona'yı vermeyeceğim de sadece işte gösterdim. Şunu neyi versem be? Arkadaşlar bunu vereceğim. Abone olanı, like atana ve çok izleyene bunu vereceğim. Videolarım çok izleyene de bunu vereceğim. Lionel Messi, Lewandowski. Değişik söylüyor. Dur lan. Ben futbol kartlarında bugün bugün bayağı bir geliştim. Lionel dur, düştü. Lionel Messi.
Ya of, biraz güzel bir futbolcu çıkın. O o o o o o o bu. Bu bu. Zaha Zaha. Bu var. <laughs> Ya. Mertens Galatasaray'dan. <laughs> Şu futbolcu ama o buzu çok, ay boyu çok uzun, buzu dedim. Bu. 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 Hangi kartmış yapsam? Bu. Bu. Bu hızlı hızlı. Bu. Bu. Çoktandır video çekmiyorum. O yüzden çekeceğim artık. Bu. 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 Ferdi Kadıoğlu bu. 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 Ay. Bu. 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 Kilime Mbappe. Bu. Bu. Bir dakika. Bu. Bu. Durun. Bu. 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 Göremiyorsanız çok özür dilerim. Bu. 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 Abi ya hala bitmiyor kart. Vallahi bitmiyor ya. Bu. Bu.
Bu, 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 bu. Durun arkadaşlar, iki dakika durdur. Tamamdır arkadaşlar. Devam. Bu. Lewandowski. Bu Ronaldo Nazario. Bu. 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 Arkadaşlar pardon, bu futbolcu değilmiş. Bu. Bu. A. Bu. Bu. Dur lan, saat kaç? <laughs> Düşecektim. Bu. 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 Kaç dakika olmuş? dokuz dakika ve on. Bu. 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 Oh. Bu kelime Mbappe. Okşup. Bu. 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 Dur bir dakika lan. Aa, Arda Güler'miş arkadaşlar. Ben hızlı geçtiğim için Arda Güler. Neyse devam. Haaland. Giovanni. Bu. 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 Lionel Messi. Bu. Bu. Mbappe. Bu. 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 Bir dakika arkadaşlar. Bu. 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 Aa, Messi. Messi bu. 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 Bu.
Bu. Bu. Bu. Ama hala bitmiyor ya. Bu. Bu. Arkadaşlar şu anda hala şu kadar var. Durun. Alabileceksem. Bu kadar. Daha fazla da var aslında. On, onlar da burada. Hepsini elime alamadığım için. Bu. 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 Videoyu hızlandıralım mı arkadaşlar? üç. Bu arada kemerleri bağlayın. üç, iki, bir. Bu. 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 Bu ve bu. Bu, bu, bu. Oha çok az kalmış. Şaka şaka. Bu. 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 Bir de bu. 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 Oha daha bitmiyor ki ya. Bu. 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 Ve bu. Ve bu. Sonra arkadaşlar. Ve bu. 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 Bu.
Bu. Bu. Bu. Bak. Bu. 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 Sonra da bu. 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 Ve de bu. Bu. Leo, yine Lionel Messi. Bu. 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 Dur bir dakika. Arkadaşlar Muslera. Muslera. Alvarez bu. Bu. Ya of. Daha bitmiyor ki bu. Bu. Dur. Neyse boş. Ya da boş. Bu. Bu. Bir tane daha aynısı. Sonra da bu. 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 Maradona. Bu. Bu. on yedi dakika. Bu. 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 Bu ve bu. Arkadaşlar aslında daha var. Ama şimdi de bölelim. Çünkü çok oldu. Siz de sıkılabilirsiniz. Yani bu buna belki devam edebiliriz. Sizi de çok seviyorum. Yine de kanala abone ol, like atmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videolarımı çok izleyin. Onu bu arada tekrardan söyleyeyim unutanlara, like atanlara, abone olanlara ve benim kanalımı çok izli, videolarımı çok izleyenlere ne verecektim? Tabii ki de futbolcu verecektim bir tane. Onu da bulamadım. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Oy.